Çar bine çem şef raketim. Herî hêla kodê raketim. Çar meriya hat keçiğa wirand birin. Hemî dildeyni kuma.
O yüzden bizi sevmiyorlardı, bizi dışarı attılar.
Ee, sen e, kaç tane kardeşin var?
Beş.
Ee, şu anda siz dışarı.
İşte biz de çaresiz durumdayız. İşte eşyalarımızı getirip buraya attılar.
Bir sığınak istiyorum.
Bizi de buraya attılar işte.
Sahur vakti getirdiler değil mi?
Hiç kalacak.
Evet.
Bir sığınak istiyorum.
İftardan sonra bizi buraya attılar.
Evet yenge, siz ne diyorsunuz?
İftardan sonra mı?
Sığınak istiyorum. Babam kabul etmiyor. Yani başka kabul etmiyorum.
E size kim bakacak? Bu çocuklara nasıl bakacaksınız?
Ancak devlet bakacak. Kim bakacak?
Daha önce kızınızı da kumar yüzünden saçmışlar.
He.
Onu anlatabilir misiniz?
Kızı, he. Kumar, o kumar oynadı, kızım kumar oynadı, kızını kaçırdı.
Ben kumar oynuyordu. Ondan sonra borca çıktı.
Onun yüzünden
Aradan birkaç gün geçti. Ondan sonra da ablam kaçırıldı. Ablam, ablamız yurtta.
Adana Sosyal Hizmetler Yurdu'nda.
Adana nasıl yapıyor?
Adana'da değil mi abla?
Evet.
He, Adana Sosyal Hizmetler.
Yurda attılar.
He.
Sayın Validen ve yetkililerden yardım bekliyoruz. Açız işte. Çaresiz durumdayız. Sayın Validen ve yetkililerden yardım bekliyoruz.
Sokak atma.
Annem annemi kovdu, bizi de kovdu. Bize yemek vermiyor.
Dışarı atma.
Bizi dışarı attı.
Sen akşamdan beri yemek yemedin mi? Peki ne istiyorsun? Yani yetkililerden ne istiyorsun?
Devlet.
Hı?
Büyüklerinden ne istiyorsun?
Yardım. Ben annemden ayrı, yani annemden ayrı olmak istemiyorum.
Bir ev istiyorum.
Ben bir ev istiyorum.
Bir karı getirdi. İşte bizi sevmiyorlardı. Zaten işte kadın bize bazen bana bağırıyordu. Yukarıda biz damda yatıyorduk. Döşeklerimiz orada kalıyordu. Gelip bana bağırıyordu niye kaldırmadın diye.
Evlenmiş, yeni getiren, on beş gün önce evlenmiş, yeni getiren hanımı diyor ben çocukları kabul etmiyorum. Kızlar kabul etmiyor, sen bunu dışarı atacaksın. Onlar da birkaç eski yataklar, yataklarla beraber getirip Yeşildirek Mahallesi Perşembe Pazarı'nın yanına atmışlar gitmişler. Çocuklarla beraber sokakta kalıyor.
Yetkililerden yardım bekliyoruz. Kanuni, yasal, kanun, yasal ve kanuni işlem yapılmasını istiyoruz haklarında. Babasıyla beraber kumara oynamışlar. Bir borçlu olmuş babası. Babası bunların bu kumar borcunu vermemiş. Bunlar da gece yarısı gelmiş, saat dört kişiyle beraber kızı bayıltmışlar, kaçırmışlar, götürmüşler Adana Karataş ilçesi Bahçe köyüne götürmüşler. Çadırda beklemiş, bir ay kızı kullanmışlar. Ondan sonra jandarmalar tarafından kızı kurtarılmış.